Mehmet Ali Bulut'un yirmi dört Ağustos iki bin on bir tarihinde haber yedi nokta com'da yayınlanan yazısıdır. G D O'lu sevgiler ve G D O'lu imanlar. Evliliklerimiz çözülüyor. Dostluklarımız güvenilir değil. Sağlığımız tahterevalli. Ne sağlıklı ilim var, ne sağlıklı muhabbet var, ne de sağlıklı gıda kaldı. Bugün size bedenin diğer gıdalarından söz edeceğim. Sevgiyle başlayacağım. İnsanın olmazsa olmaz gıdalarının başında gelir sevgi. Onun sahuru ve iftarı etrafında bir iki kelam. Eksik kalabilir, karışık olabilir. Sözü anlamaya değil, hissetmeye bakın. Sen sevdiğin halde sevdiğinin yüreğinde sevgi var etmeyen muhabbetten Allah'a sığınırım. Sen dahi Allah'a sığın. Sevginin hali imanın haline benzer. Evet, sevgi şart. Ama ki sevginin hali de imanın haline benzer. Esas olan onu inkıtasız ve daimi kılabilmektir. Ancak bu mümkün değildir. Eğer mümkün olsaydı bir kere iman eden bir daha inançsızlığa düşmez, hiçbir evlilik boşanmayla bitmez, hiçbir sevgi ihanete uğramaz, hiçbir mümin bir kere elde ettiği imanını bir daha kaybetmezdi. İnsanoğulları içinde iman sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de o mertebeye varmıştır. Bunun dışında hiçbir mahlukta iman müstemir ve müstakir değildir. Peygamberlerdeki zelle onun işaretidir. Ancak Hazreti Ahmet Muhammed Mustafa Habibi Rabbil Hüda olan Zat-ı Muhammediye bu halden beridir. O hep ve daim uykuda bile iman ve itaat üzere kılındı. O yüzden Allah ondaki sevgiyi Raufur Rahim diye niteledi. Bu halde onun beşeri yönünün eseri değildir. Rabbinin ona bir ikramıdır. Onun dışındaki herkeste iman zaman zaman Adem alud olabilir. O da imanı beslemek için kullandığımız gıdaların yanlış seçiminden veya murdarlığından kaynaklanır. Bununla birlikte sabit ve daimi bir iman ve daimi bir huzur, insanın ne taşıyabileceği, ne tahammül edebileceği, ne de başarabileceği bir haldir. Ama o Adem halleri ne kadar az ise insanın huzur ve sükûnu da o kadar çok olur. Cenneti dünyada yaşar. Öyleyse bir mümin olarak birinci vazifemiz vücudumuzu mümkün mertebe o Adem anlarından uzak ve temiz tutmaktır.
Yahut en aza indirmek. Allah'ın insanda affetmediği şirk, insanda Adem alemlerinin oluşmasına ve çoğalmasına sebebiyet verdiği için şiddetle tehdit edilmiştir. Adem anı, mana aleminde vücudun ve bilincin Allah'tan koptuğu anlardır. Şirk insanın manevi bedenini mahveder. Nasıl kalp durduğunda geçen her dakika bedenimize geri dönüşü mümkün olmayan tahribatlar yapıyorsa, şirk dahi insanın manevi bedeninde geri dönüşü olmayan tahripler meydana getiren bir gıdasızlık, oksijensizlik halidir. Şirk anında astral vücudumuzda bulunan tüm hücreler bir nevi manevi bir ölüm hali yaşarlar. Bu insanın manevi varlığına, yani cennetlik olan bedenine çok büyük zarar verir. Esasında tövbe ve istiğfar, farkına varmadan tahrip ettiğimiz o manevi bedenimizi tamir etmeye yönelik bir kelimattır. Sevgi, içimizde bir manevi beden var eder. Benim içimde seni seven manevi mahiyet, senin bedenindeki sıfatları sever. İçinde inşa ettiğin o sevgi benliği ne kadar safiyane ise diğer çevrendeki sevme kabiliyetlerini o kadar fazla celbeder. O yüzden başkasının saf sevgisine talip olanlar önce kendilerindeki sevgiyi temizlemeli ve arındırmalıdır. Ancak o zaman kendilerine saf olan sevgiyi cezbetmiş olurlar. İçine başka niyetlerin katıldığı sevgi saf değildir. O sevgiyi gıda olarak kullanmak da haramdır. Benim sana olan sevgim sendeki talebe göre şekillenir. Bu büyükler ve kudüsiler için de böyledir. Ama sendeki talep de her daim meşru talep olmayabilir. En saf sevgiyle yöneldiğin kimseden dahi sana hayvani lezzetlerden iz taşıyan şualar gelebilir. Çünkü her insanın yaydığı sinyal ona ait talepleri ve mahiyetindeki arazları da barındırır. Yani kalbinin sevgisine vücudunun ihtiyaçları da karışır. Böyle olunca her vücudun yaydığı gıdayı herkesin kullanması caiz olmaz. Böylece o sevgi onu taşımayacak kalpler için haram gıda olmuş olur. Evet, sevgi dahi çoğu insanda haram gıda haline gelebilir. Her vücudun yaydığı gıdayı kullanmak caiz değil. O tür sevgileri ancak birbirinin mahremleri kullanabilir. Mahremi değilsen kullanamazsın. Yazık ki ortalık bu tür sevgilerle dolu. Ve yazık ki midemiz ve aklımız gibi kalbimiz dahi haram yahut genetiğiyle oynanmış gıdalarla besleniyor. Allah için sevgide insanlar birbirlerinin güzel sıfatlarını sever. O tür sevgiyi besleyen rahmani sıfatlar ve güzelliklerdir. O yüzden Allah için sevgi karı koca sevgisinden daha büyüktür. Çünkü karı koca sevgisini besleyen hazların hepsi rahmani değildir. Ama birbirini Allah için seven eşlerin sevgisi en büyüktür. Çünkü onun içinde hem ruhların hem sıfatların, dolayısıyla kalplerin sevgisi var.
Hem maddenin bir tür sevme şekli olan güneşin dünyayı etrafında sımsıkı tutması gibi çekim kanunu dahi bir tür muhabbettir ve cazibedir ki Allah alemi o aşk ile bir arada ve bütün halinde tutuyor. Yerçekimi ve diğer tüm çekim kanunları kalbimizde var olan ve bizi birinin etrafında pervane olmaya sevk eden sevginin ve aşkın maddede tezahür eden halinden başka bir şey değildir. Dolayısıyla eşler bir de birbirini Allah için severlerse bu sevgi diğer sevgilerin hepsini aşar. Onun adı meveddettir. Meveddet, Vedud isminden gıdalanır ve saftır. Vedud, karşılıksız ve sınırsız sevmektir. Sevdiğinde feda olmaktır. Rab, kendisindeki sevgiyi Vedud ile isimlendirdi. Rahmeti, gadabını da içine aldı. Nitekim insan dahi kalbi veya bedeni hazzın zirvesine erdiğinde kendisini değil, karşısındakini yüceltir. Canım diye inler. Ama çok az insan bilir ki o sevgi Allah'tandır. Yani çok az kişi idrak eder ki insanın eşinde gashyu olduğun haz ve lezzet bizatihi zat-ı akdes olan Allah'ın bir şeyi var etmedeki kutsi lezzetidir ki onu senin bedeninde açığa çıkarır. Sen onu yaşarsın, o tadılmış olur. Aklını maddi algılarla bulandırma. Sadece hissetmeye çalış. on yedinci lema ve on altıncı söz. Yani sevgi dahi kalp gibi mahluktur. Kalp sevgiyle beslenir. Sevgi disiplinle ve fedakarlıkla ve dahi bilinçli bir samimiyetle. Muhabbetin gıdası dahi ihlastır, samimiyettir. Kim o bağı çözerse arşı titretir. İnsan sevdiğiyle, her şeyiyle bir ve beraber olmak ister. İçinde can sıkıntısı ve yalan olmayan bir beraberlik. Fakat haram gıdalarla Adem alut haline gelmiş insanın tabiatı, bu cennetin yeryüzündeki bir numunesi olan iki vücudun bir kalp ile yaşaması halini taşıyamaz. Çünkü insan sevgisini daimi kılamıyor. Zira imanını daimi kılamıyor ki sevgisini daim kılsın. Tükettiğimiz maddi manevi gıdalar bizi bundan mahrum kılıyor. O yüzden de Allah nikahı var etti. Eğer nikah olmasa hiçbir evlilik yürümez. Çünkü her insanın yüreğinde kalbine soktuğu haram gıdalar yüzünden zaman zaman Adem halleri oluşur. Kalp Adem halindeyken içinde saf sevgi barınamaz.
İşte o sevgisizlik oluşup da ruhlar birbirinden ayrıştığında evlilik de hemen çözülmesin diye. Çünkü o ayrışan kalpler sevgi tekrar dönünce birbirlerine yine ihtiyaç duyacaklar. İşte o sevgisizlik oluşup da ruhlar birbirinden ayrıştığında evlilik de hemen çözülmesin diye. Çünkü ayrışan kalpler sevgi tekrar dönünce birbirlerine yine ihtiyaç duyacaklar. Nikah bağını yarattı ve sıkı sıkı tuttu. Kim o bağı çözerse arşı titretir buyurdu. Çünkü Rab Teala biliyor ki insanın kalbi korunmadığı takdirde ila nihaye aynı hal üzere kalmaz ve her daim aynı sevgiyi ve imanı barındıramaz. İşte sevgili kardeş, meseleye böyle bakarsan kendindeki huzursuzluk ve sevgisizlik halini de anlarsın. Bazen insan yüreğinde sevgi doruk yapar. O anda herkes ve her şey daha sevimli gelir. Esasında Cenab-ı Hakk'ın kulda var etmek istediği hal odur. Bu sevgi almak üzere değil, vermek üzerine bina edilmiştir. Ama insan bencil olduğu ve vücudunda o hali sürekli kılamadığı için o sevgi halinin var ettiği nimeti kendi nefsi için kullanmaya kalkışır. Helali haram yolda kullanır. Sevgi ve aşk arasındaki fark. Sevgiye şehvet rengi katar ve maalesef sevgiyle aşk geçişkendir. Sevgi, insan kalbinin hayvani şehvetten arınmış ilahi bir cazibe gücü ve halidir. Aşk ise içine bedeni çekim gücünün, hayvani şehvetin katıştığı bir tür sevgidir. Biriyle sevgi, manevi lezzetler telezzüz edilir. Onun hasıl ettiği meyve manadır, huzurdur. Diğerinin içinde bedeni dokunuş da vardır. O yüzden de o hazzın meyvesi maddidir. Biz Allah'ı severiz ve orada kalırız. Bazılarımızsa ötesine geçmek ister. Onunla bir tür aşk hali yaşar. O aşktan bazen hikmet, bazen şatahat, bazen cezbe, bazen de cünun doğar. Evet, sevgisini Cenab-ı Hak ile temasa kadar vardıranlarda istiğrak dediğimiz aşk hali oluşur. Onu da herkes taşıyamaz. O zaman da cezbe dediğimiz ve insanın kendisi olmadığı hal ortaya çıkar. Sevgilerin kavuşumu rahmani olmalıdır. Değilse arada akt bulunmalıdır. Mürşitle mürit arasındaki gibi. Bu erkekler için dahi geçerlidir. Peygamber Efendimizin yanındaki kadının kim olduğunu oradan geçen iki sahabeye izah etme ihtiyacının sırrını anla. Aksi takdirde Şems ile Mevlana gibi itham olunursunuz. Bir kısım romancıların kulakları çınlasın. Evet, insanın sevgiye ihtiyacı vardır ve olmadan yaşayamaz. Yani sevgi, insan kalbinin kullandığı en mübrem gıdadır. Çünkü o da bir mahluktur ve beslenmeye muhtaçtır. Gıdası da muhabbettir. Muhabbetin dahi türlü türlüsü vardır. Nasıl ki bedenimiz için helal ve haram yiyecekler varsa, kalbimiz ve aklımız için de haram ve helal gıdalar vardır.
Şu ana kadar aktarmaya çalıştıklarım kalbin helal ve haram yiyecekleriydi. Akıl dahi bir mahluktur ve beslenmeye ihtiyacı vardır. Aklın dahi haram ve helal gıdaları vardır. İnsanın şu üç midesine de helal, sağlıklı gıdalar girmeli. Bu üç midenin herhangi birinden geçip beden sarayına giren haram bir gıda orada karışıklığa sebebiyet verir, düzeni bozar. Haram ve G D O'lu gıdalar gibi haram ve G D O'lu sevgiler ve bilgiler dahi insanın manevi bedenine zarar verir. O yüzden de insan midesine aldığı gıdalar gibi sık sık aklına ve kalbine aldığı gıdalara da dikkat etmelidir. Bütün insanların yüzde sekseni, yüzde doksanı ya aklen ya kalben ya bedenen hasta durumda. Çünkü insanlar sağlıksız besleniyor. Nasıl ki temiz ve tabiatıyla oynanmamış gıdalar azaldıysa, kalbe şifa olacak sevgiler, akla ışık olacak bilgiler de azaldı. O yüzden de insan hasta. Ruhen hasta, kalben hasta, bedenen hasta. İşte o yüzden evliliklerimiz çözülüyor, dostluklarımız güvenilir değil, sağlığımız tahterevalli. Ne sağlıklı ilim var, ne sağlıklı muhabbet var, ne de sağlıklı gıda kaldı. Bedenimizin güvenlik bariyerini sünnet programıyla takviye etmezsek halimiz harap.